Başlaması lazım. Yayının ya. Ha, yayında diyor. Da chatten birileri bir şey yazabilir mi? Gelebilirse birisi ya.
Ben geleyim.
Ha bak şu an yayın normal.
Galayım.
Ama donuyor. Ha, yayında diyor.
Mi kanka?
Da chatten birileri bir şey yazabilir mi? Dur dur, geç kalıyor ya. Gecikme vardı.
Ben geleyim. Normal kanka o.
Ha bak şu an yayın normal.
Oo, karşımda iki tane yeni oyuncu var.
Ama abi mikrofonda sıkıntı var ya.
Yani
Yayın donuyor, donuyor yayın. Kanka oyunda mısın hala?
drop yazayım mı kanka, yayına gel. Drop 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 drop.
Ha, iptal. Aynı anda izle.
Enes, senin karakterin adı neydi?
Hangi? Royal mı?
Hayır, Urgot.
Hı.
Karşımda şu an bir tane Urgot var kanka. Adam kaçmak için E kullanıyor, sen öyle düşün.
Urgot mu? O ben de öyle yapıyorum bazen çünkü armor veriyor kanka.
Hayır, Urgot. Ama kanka sonra bana dalıyor. İlk baş kaçıyor, sonra dalıyor.
Sonsuz benim sürdürmek için video almıyor. İçin yeterince video almıyor. Bu nedenle
Abi adamın cana bak. Enes. Adamın canı... Allah, kaçmam lazım buradan.
armor veriyor.
Hadi lan.
Bir dakika ne? Kanka ha, YouTube sorunsuz akış sürdürmek için yeterince video almıyor.
Ulan.
Bu nedenle görüntüleyenlerde ara belleğe ne?
Kare sayısı. Kare sayısı az diyor yani.
Kare sayısı. Nereden ayarlayacağım onu?
Ne bileyim ben.
Nasıl bilmiyorum. <laughs> Dur bakalım.
Kanka hem onun için çok iyi internetin olması lazım.
Kanka dur bir.
Enes, hem şu an yayın kalitesi ise 144p yapman lazım ki donmasın.
Bekle. Bu nedenle görüntüleyenlerde ara belleğe ne?
Kare sayısı az diyor.
Hmm.
Ne bileyim ben. Karşı bundan sonra bana 4 kişi daha alsa öldüremez.
Yavaş mod açık. Kanka PC nereden? Ha, OBS'ten.